Alkamineli suyumuzda sadece içmede kullanma değil, birçok şeyde de kullanabiliyoruz. Alkamineli bir çay bardağının yarısına su koyup ona 2-3 damla koyarak hanımlar 3 gün yüzünü tonik yapsınlar, 4. gün baksınlar. Lekelerin nasıl seyreldiğine, nasıl yüzlerinin açıldığına, ciltlerinin. Öbür taraftan ki başkanım sizle de görüştük. Akşam diş fırçalama olayı vardır burada. Bizim alkamine ile sadece o az dişinizi fırçalayın, temizleyin, bırakın. Tam o anda diş fırçanız suludur zaten temizlediğiniz için bir damla, iki damla değil, sadece bir damla diş fırçanıza damlatarak dişlerinizi ve diş etlerinizi güzelce okşar gibi yapın. Ancak suyla tekrar ağzınızı çalkalamayın. Ağzınız hafif tuzlu ve alkamineli kalsın. O diş etlerinizi ve dişlerinizdeki taşları eriterek tertemiz, fresh, hele hele sigara içenler akşam bıraktıkları gibi sabah o ağzı bulacaklar. O alkamineyi cilt rahatsızlıklarında, egzama, sedef, mantarda direkt sürecekler. Arıtmayacak, arındır, yani seyreltmeyecekler. Mantar var bir yerde, sabah akşam iki defa egzama, sedef onlar içinde ama egzama, sedef, mantarda faydalı olabilmesi için önce içeriği temizleyecekler. Yani günde 10 bardak alkamineli suyu içip içeriği toksinlerden arındırıp, asitlerden arındırıp dışarıda da solüsyonla tonik yaparak tamponladıkları zaman muhteşem sonuç alacaklar. Ben bunu hanımda da yaşadım, çevremde de yaşadım. Kendim yaşadım. Ensemde elim gibi kıpkırmızı egzama olmuştu falan. Yani değerli arkadaşlarım, burada söylenmesi kolay. Hep anlatıyoruz sizlere. Başkan da işte Ali Bey, bütün arkadaşlarımız hep anlatıyoruz. Ne olur etmeyin, tutmayın, siz uygulayın. Siz yapın. Yani o dedi de olmuş. Yani ne kadar inandırıcı oluyor bilemiyorum ama siz yaptığınız zaman inanın o kadar etkili oluyor. O faydayı gördüğünüz zaman sizin zaten insan beyninde bilincine yerleşebilmesi için kendi tatbikatlarıyla sonuca ulaştığında o olay ortaya çıkıyor. Duyduğuyla, işittiğiyle o kadar etkili olmuyor. Onun için deneyin. O çiçek olayı bakın ki ben onlarca defa denedim. İnanın evimde. Acaba doğru mu değil mi? Doğru mu? Billahi tillahi hepsinde de yaşadım ya. İşte Murat Bey yaşamış. Komutanım koymuş şakır şakır şakır. Vallahi bana o Anlattı, resimleri koydu. Ben güldüm. Niye güldüm? Çünkü ben de yaptım biliyorum ama başkası nasıl? Doğru mu acaba? Yapmadı ki. Haklı. Doğru mu acaba? Onun için bütün deneyleri yaparsanız sizler de bir şey, önce kendinizi düşünün. Boş verin satmayı, matmayı, alacaklarmış, almayacaklarmış falan geçin. Önce kendi tatbikatlarınıza kendinize deneyerek her şeyi, işte alkaminesi de, canlandırma tablosu da falan filan da, diğer mediventi de hepsini ya önce bir deneyin, sonra inanın işiniz çok kolay olacak.